Profesör imtihan ediyor çocukları. İletişim. Anlamadı, anlatmadı, uğraşmadı. İmtihan sorusu tek. Her sabah adını ve soyadını yazın. Ve kağıtlar boş. Siz iletişim okuyorsunuz öyle mi? Her gün görüyorsunuz ve adını sormadınız. Bir kere hayırlı işler demediniz. Hatırını sormadınız. Fakat profesörün adını biliyorsunuz. Neden? Not verecek size de ondan. Demek ki insan olarak saygı duymadın. Yani utanılacak bir haldir. Sor ya, bir hatırını sor. Ne olmuş yani? Adam senden bir şey mi isteyecek? Yani bir gönlünü al, bir sırtını sıvazla. Bazen bir selamdır, bazen bir sırtını sıvazlamaktır. Samimi biçimde bir nasılsın diye sormaktır. Yanına oturup bir çayını içip on dakika bir dinlemektir. Adam derdini dökecek ya, hepsi bu ya. İhtiyacı da bu, kimse hatırını sormuyor. Yani senden bir şey istemiyor.